Heh, şuna bak. Ay zavallı kül kedisi. Hadi ona gününü gösterelim. Olur.
Hiç yeni bir masal uyduramıyorum. Girin.
Merhaba kızım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun bakalım burada?
Kreşten bir ödev verdiler de onu düşünüyorum. Anne, arkanda ne saklıyorsun?
Perihan teyzenin bir emanetini. Aslında kendi yatak odamda saklayacaktım ama baktım Firuze ablan orada temizlik yapıyormuş. Onun için birazcık burada oyalanmaya geldim.
Ne olur göstersene ne iş?
Ay peki göstereyim bakalım.
Zaman küresi.
Evet, hatırladın mı?
Nasıl unutabilirim? Bir kez daha emanet etmişti. Onunla oynamayayım diye elinizden geleni yapmıştınız.
Umarım bu defa uzak durursun.
Merak etme, ellemem.
Tamam, şimdi onu saklayacak bir yer bulmam lazım. Çünkü birazdan Ceren gelir, onu görmesin.
Anne buraya sakla lütfen, kimse görmez.
Olmaz.
Ellemem dedim, söz veriyorum.
Aslında bir süre için onu burada bırakabilirim. Ne de olsa gece yarısından önce çalışmıyormuş.
Of of, geçmiyor şu son bir saat. Beklerken böyle olur zaten. Bu da niye gece yarısından sonra çalışmaya başlıyor ki? Eskiden böyle miydi? İstediğimiz zaman sihir yapabilirdik. Periliçenin marifeti bu. Durup dururken anlamsız yasalar çıkartıyor canım.
Çekirdek mi? Şıkları da göreyim. İngilizce köprü anlamına gelen bridge'den türetilmiş bridge oyununun adını aldığı rivayet edilen tarihi köprü hangisi?
Betüş. Hayatım hadi biz ufak ufak yatalım.
Var mı böyle
Bayağı yorulmuşuz.
Doğru canım.
Geliyor.
Aa, ben bir kızlara iyi geceler dileyim, hemen geliyorum.
A. Londra Köprüsü, B.
Tamam canım, tamam.
Brooklyn Köprüsü.
Güzel oğlum benim. Hadi, hadi yatağına. Ama biz de yatacağız. Hadi bakayım hadi.
Baba ben uyumuyorum ya.
<laughs> Hadi bakalım hadi.
Aa, kızım, sen hala uyumadın mı?
Hayır, hala ödevimi düşünüyorum.
Ama hayatım daha yarın var, öbürküsü gün var. Pazartesiye daha bir sürü vaktimiz var. Bir şeyler buluruz mutlaka.
Umarım.
Ben şimdi zaman küresini alıp çıkacağım. Lütfen sen de artık uyu, tamam mı? Tamam. Hadi bebeğim.
İyi geceler.
İyi geceler. Acaba Perihan teyze bu zaman küresini neden bize emanet etti? Bakalım neler olmuş.
Gönlünüz oldu mu Avni Bey? Halanızın karşısında tam 5 saat gıkımı çıkarmadan oturdum. Mutlu musunuz?
Aman aman aman, iyi ki gıkını çıkarmadın, iyi ki çıkarmadın. Oturduğumuz sürece devamlı böyle cibikledin. Hadi kalkalım, hadi kalkalım diye.
Sen dua et de o gudubet halanın suratına içime sizden fenalık geldi demedim.
Ne yapmış sana canım halacığım?
Aa, daha ne yapsın ayol? El alemin kafesinde niye çalışıyorsun evladım? Aç değilsiniz, açıkta değilsiniz. Ne gerek var deyip durdu. Tabii evde oturacağım, sana hanımlık kadınlık edeceğim değil mi?
Ha, bir kere benim halam öyle kedi gibi miyavlamaz. Üstelik yaşlı kadın. Yani biraz eski kafalı. İdare etsen olmaz mı?
Edemem Avni Bey. Sülalem beni idare etsin. Bunca zamandır perilere bakmana rağmen hala şu evde karın olarak oturuyorsam yatsın kalksın dua etsinler de fıttırmamak için geceleri de çalışmıyorum. Kıvrılma öyle kedi gibi. Kalk git yerinde yat. Gözüm görmesin seni. Hadi.
Kedilere taktım beni.
Konuşma. El alemmiş. Allah Allah. Senin el alem dediğin benim en yakın arkadaşım ayol.
Zaman değiştirme sihiri, sihirli kitaplara girdiğinden beri o küre sadece zamanda yolculuk yapmaya yarıyor.
Demek zaman küresi zamanda yolculuk yapmaya yarıyormuş. Güzel. Bence eski zamanlara gidip gel Çilek. Belki aklına bir masal fikri gelir. Hayır Çilek, ödevini kendin yapman lazım. Hem annene söz verdin. Zaman küresinden uzak duracaksın. Hayır Çilek, eski zamanlara git gel. Hayır, benim dediğimi yap. İkiniz de susun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.